İş görüşmem online olduğu için çok abartılı olmayan, zaten normalde iş görüşmesine giderken de çok abartılı olmayın. Işıl ışıl olun ama çok abartılı olmayın. İlk önce bir primer baz kullanacağım yüzümün altına çünkü benim yüzüm çok kuru. Aynı zamanda ışıl ışıl bir şey bu. Yani hani şimdi blush'ımla beraber de üzerine blush'ım geçeceğim. Işıl ışıl oluyor yüzünüz. Böyle kamerada yüzüme bakınca yüzümün bu ışıltısı konuşulsun. Hemen bir concealer sürüyorum. Evet, concealer'ımı da uyguladım şimdi. Ufak bir kontür koydu. <laughs> Ufak bir kontür. Ben bunu uyguluyorum. Hemen eyeliner'ı çekip geliyorum. Evet, ufak bir eyeliner çektim. Şimdi hemen şöyle şuradan. Çok belli etmeyen bir ruj. İş görüşmelerinde böyle kırmızı rujlar, pembe rujlar, yani ten rengi mat rujlar sürerseniz daha iyi olur sizin için. Evet. Evet, şimdi online bir görüşme olduğu için tabii ki de <laughs> sadece üstüme bir şey yani üstüme güzel bir şey giyineceğim. Evet, makyajım böyle oldu. Bence yeterli, sade, güzel, alımlı gösteriyor şu an beni. Ay. <laughs> Ben görüşme için bence yeterli, belki de fazla ama ben kendimi böyle seviyorum. Orada da ekrana bakınca kendimi böyle görmek isterim açıkçası. Siz kendinizi nasıl görmek istersiniz? Sizce bu abartılı mı yoksa bence yerinde bir makyaj mı diyorsunuz?